Sosyal_Adelet'i nasıl sağlayabiliriz?
Benim canım hem güzel hem çok asil, çok soylu görünüşün, bayağı güzelsin. Allah seni de cennette bana dost arkadaş etsin. Saygın, değerli bir kız olduğun hemen anlaşılıyor. Yüzünde çok temiz, güzel bir ifade var. Canımın içi o kısmen sağlanabilir. İslam, Mehdiyet tarzında dünyaya hakim olduğunda sosyal adalet olur. Yani o zaman velayet sistemi olmuş oluyor. O zaman olur. Ama velayet sistemi olmadan yani İsviçre, Norveç gibi olabilir en fazla. Ama gerçek anlamda sosyal adalet için, gerçek bir güvence için, gerçek bir sosyal sigorta için velayet sistemi, yani herkesin herkesi sigortaladığı bir sistem olması lazım. Buna Kur'an'da velayet sistemi deniyor. Ki farz olan bir sistemdir. Bu da ancak Mehdiyetle mümkün. İnşallah bunu göreceğiz. 3-5 yıl içerisinde bütün dünya değişecek, göreceğiz. İnşallah.